Günaydınlar, herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Ramazan'da kalp hastaları oruç tutabilirler mi? Eğer oruç tutuyorlarsa nelere dikkat etmeliler? İftarda ve sahurda beslenme ve de ilaçların alımı, düzenlenmesi nasıl olmalı? Bu sabah ilk olarak bunları konuşuyor olacağız. Ve İstanbul Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Kliniğinden kardiyoloji uzmanı Doktor Füsun Helvacı konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günaydınlar.
Günaydın.
Evet, şimdi sağlık sistemimiz, vücut sistemimiz oruç tuttuğumuzda nasıl oluyor? Yani daha doğrusu kalp damar hastaları nasıl etkileniyorlar oruçta?
Evet. Orucun insan metabolizması üzerine etkisi çok uzun yıllardır araştırılmakta ve bir takım sonuçlar ortaya konmuştur, bilinmektedir. Örneğin kalp damar sistemine sağlıklı etkileri içerisinde iyi kolesterolün artması, homosistein denen damar tıkanıklığına neden olan bir maddenin kandaki miktarının azalması, bir takım oksidatif stres faktörlerinin, inflamatuar belirteçlerinin kandaki miktarının azalması ve insülin duyarlılığının artması gibi yararlı etkileri uzun zamandır bilinmektedir. Bunun yanı sıra kötü kolesterol seviyeleri, kan basıncı gibi diğer risk faktörleri üzerine de bir takım araştırmalar yapılmış ancak çalışmaların sonuçları bu konularda çelişkili kalmıştır. Bunları da yorumlarken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çalışmalarda hastaların beslenmelerinin bir standardı yoktur. Yani bir hasta gün içerisinde orucunu tutarken evde istirahat halinde hiç efor sarf etmeden tutuyorsa, akşam iftarını çok bol, yağlı ve ağır bir şekilde iftarını ediyorsa bu hastanın bu çalışmaya dahil edildiğinde elde edilen sonuçlarda kolesterol seviyesinin artmış saptanması, beden kitle endeksinin artmış saptanması beklenen bulgulardır. Ancak bunun yanı sıra gün içerisinde hareket halinde olan, akşam iftarını oldukça ölçülü ve dengeli şekilde, kurallara uygun bir şekilde yapan kişinin de bekleneceği üzere beden kitle endeksi azalmış saptanabilir Ramazan sonunda ve iyi kolesterol seviyesi artmış, kötü kolesterol seviyeleri de azalmış olarak bulunabilir.
Evet, peki Ramazan'da oruç tutanların sağlığını inceleyen EPIDIAR adlı bir çalışma var. Gerçekten de çok güzel, yani 13 Müslüman ülkede hem hipertansiyon, kalp, bir de diyabet hastaları incelenmiş. Buradaki çalışma, siz de bu konuyu iyi biliyorsunuz. EPIDIAR çalışmasında 12.000 kişi üzerinde bakılıyor. Ramazan'da oruç tutan hastalarda, kalp damar hastalarında acile başvurularda fazla bir artış olmuyor aslında.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi Ramazan sıcak günlere denk geldi. Bir kere su kaybının kalp damar hastalarına büyük etkisi var.
Çok önemli.
Onu nasıl telafi edeceğiz? Ne gibi etkileri var?
Öncelikle çalışmalara şu açıdan değinmek isterim. Bu konuyla ilgili bu Müslüman nüfusun çoğunlukta olduğu ülkelerde yapılmış çokça çalışma var. Ve özellikle en son Katarlı araştırmacıların yaptığı 1980-2012 yılları arasındaki tüm çalışmaların derlendiği bir çalışma yayınlandı. Bunlar da dediğiniz gibi aralarında, yani Ramazan ayında kalp hastalığı ile ilgili kalp hastalıklarına kötüleşme olmadığı, biraz diyabetik hastalarda kötüleşme olabileceği yönünde sonuçlar var. Benzer sizin de bahsettiğiniz çalışma gibi başka çalışmalar da var. Ancak bu çalışmalarla ilgili şöyle sıkıntılar var. Birincisi, bu çalışmalar çok büyük ölçekli çalışmalar değil. Genellikle geriye dönük dosya taranması şeklinde yapılmış çalışmalar.
Evet.
Bu nedenle bu çalışmalara bakarak genel bir sonuca varmamız doğru değil.
Evet.
Bizim fikirlerimiz deneyimlerimizden ve gözlemlerimizden daha çok temel almakta.
Evet. Peki özellikle örneğin hipertansiyon hastası eğer oruç tutuyorsa nelere dikkat etsin, ilaçlarını nasıl düzenlesin?
Evet. Şimdi hipertansiyon hastaları tabii bir kısmı bir iki ilaçla kontrol altında olabiliyorken bu hastaların iftar ve sahur arasında ilaçlarını düzenlemeleri ve tansiyonun takibinin olabilmesi mümkün olabilmekte. Ancak bazı hastalar var ki çokça ilaçla gün içerisinde birçok saate ilaçlar yerleştirerek bile kontrol altına alamıyorsunuz. İşte bu durumlarda bu hastaların mutlaka doktorlarına danışmaları gerekir. Eğer kontrol altına alınamayacak gibi ise o zaman oruç tutmaları sakıncalı bulunabilir. Mutlaka kendilerini takip eden doktorlarıyla beraber bu konuya dikkat etmeleri gerekir.
Evet. Şimdi kalp yetmezliği olanlar bunlar herhalde oruç tutmamalılar. Tıbben nasıl yaklaşılıyor?
Şimdi tabii tam olarak genel bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü hakikaten tıpta hastalık yoktur, hasta vardır diye hocalarımız hep bize derslerde bunu anlatırlardı. Bir hastalığa göre değerlendiremiyoruz ama o hastanın hastalığının derecesi, mevcut yakınmaları, hangi mevsimde oruç tuttuğu, gününü nasıl geçirdiği, ne tür aktivitelerde bulunmak zorunda olduğu, bunların hepsi çok önemli etken karar verirken. Kalp yetersizliğine değinirsek, orta ve ileri kalp yetersizliği olanlar çokça ilaç kullanmak zorunda oldukları için bu süreç çok sıkıntılı geçebilir. Bir takım hayati riskleri olabilir. İdrar söktürücü ilaç almak zorunda oldukları için de yaz vaktinde bolca terlemeyle beraber sıvı elektrolit kayıpları çok ciddi bayılmalara, tansiyon düşüklüklerine ve aritmilere sebep olabilir. Bu yüzden biz orta ve ciddi kalp yetersizliği hastalarına önermiyoruz ama diğer kalp yetmezliği grubunda mutlaka doktoruna danışarak doktorunun tavsiyesine uymasını öneriyoruz.
Evet. Şimdi bu araştırma yine bu 12 bin kişiden, Müslüman ülkedeki 12 bin kalp hastasından her 10 kişiden 8'inde oruç tuttuğunu gösteriyor.
Evet.
Yani aslında bütün doktorların uyarılara rağmen tabii ki dini inanç, kişinin kendi inancı, oruç Tutan grupta yüksek.
Tabii.
Peki şimdi koroner damar hastalığı varsa stent takılmış diyelim hastaya veya bypass yapılmış.
Evet.
Bunlar da yeni bir şey uygulanmışsa oruç tutmamalılar sanırım.
Şöyle bizim önerilerimiz kalp krizi geçiren veya bypass olanlara ilk 3 ay önerilmiyor. Ancak onun sonrasında eğer damar problemleri tamamen çözümlenmişse, ilaçlarla yakınmaları kontrol altındaysa o zaman tedavisi doktoruna danışıp düzenlenerek oruç tutabilirler. Ancak tüm damarlarındaki problemler çözümlenememiş, hala günlük olağan işlerinde göğüs ağrısı olup veya baş dönmeleri, denge kayıpları olan kişiler, o zaman biz bu kişilere oruç tutmalarını önermiyoruz.
Hı hı. Ki kaldı ki kalp aritmisi, kalp çarpıntısı sorunu yaşayan hastalar ve kalp pili olan hastalar.
Evet.
Onlar için ne söyleyeceksiniz?
Tabii. Şimdi aritmilerin bir kısmı hayatı tehdit eden aritmilerken bir kısmı ise hafif geçici hastaları rahatsız edici semptomlara yol açıp geçici konforunu bozarlar. Biz hayatı tehdit eden aritmileri olanlara tutmalarını önermiyoruz. Ancak bir iki ilaçla aritmisi kontrol altında olanlar bu ilaçlarının düzenlenmesiyle beraber oruçlarını tutabilirler. Kalp pili olan hastaların durumuna gelince bu hastalarda kalp pilinin pek çok türü vardır. Eğer ileti sistemindeki bir blok nedeniyle takılmışsa, hastanın eşlik eden kalp yetersizliği veya diğer başka sağlık durumunu bozan hastalıkları yoksa bu hastalar tutabilirler. Ancak hastanın kalp pili eğer hayatı tehdit eden aritmisi nedeniyle takılmışsa veya ciddi kalp yetersizliği durumlarında da kalp pili takılabiliyor. Bu nedenle takılmışsa o zaman tabii daha önce konuştuğumuz kurallar geçerli oluyor. Onların tutmaları sakıncalı olur. Mutlaka eğer illaki tutacağım derlerse de mutlaka doktorlarıyla görüşüp risklerini bilmeleri gerekir.
Evet. Peki iftarda ve sahurda kalp hastalarına beslenmeyle ilgili şunlara dikkat edin diyeceğiniz noktalar. Örneğin tuzsuz beslenme öneriliyor ama bir yandan da sıcak havayla birlikte oldukça sıvı ve su kaybı, tuz kaybı da var.
Çok haklısınız.
Nasıl dengelenebilir?
Çok haklısınız. Bu o kadar önemli bir konu ki hem kalp hastaları için hem de normal sağlıklı insanlar için. Eğer biz Ramazan ayı boyunca diyetimizi doğru ayarlayabilirsek ne sağlıklı insanlar sağlıklarından olurlar ne de hasta insanlar daha da kötüleşirler. Her şey bizim elimizde. Eğer iftarla başlayalım. Eğer iftarda biz çok kısa bir zaman diliminde bol yağlı beslenmeyi beslenmezsek, ağır bir iftar yapmazsak kendimizi hakikaten bu bir takım sıkıntılardan korumuş oluruz. İftarı bir takım zamanını yaymak, öncelikle bir kahvaltıyla başlamak, bir çorbayla başlamak, ardından bir tencere yemeği, fırın yemeğiyle devam etmek şeklinde yapıp masadan doymadan kalkmak çok önemlidir. Çünkü sindirim sistemi Bu ağır beslenmeyi yaparsak kanlanma yoğun bir şekilde sindirim sistemine yönleneceğinden kalbin ek yükü çok artacak ve kalp hastaları oldukça, oldukça sıkıntılı anlar yaşayacaktır. Biz çoğunlukla bu oruç zamanı içerisinde hastaneye başvurular çok artmıyor ama ağır iftarlardan sonra acile büyük sıkıntıyla başvuran hastalarla çok karşılaşıyoruz. O yüzden biz yemeğimizi dengeli ayarlarsak demek ki bu sıkıntılı risklerini en aza indirgeyebiliriz. Bir de iftardan sonra ard arda yoğun sigara içenler için yoğun damar kasıcı etkisinden dolayı sigaranın kalp krizi riski, felç riskleri, ani tansiyon krizleri riskleri yüksek olmaktadır. O yüzden buna çok dikkat etmelerini rica ediyorum. Bunun dışında elbette sıvı alımı çok önemli. Sıvı elektrolit dengesi vücudun kendini idame ettirebilmesi için hayati önem taşıyor. Kalp hastaları için ayrıca çok önemli. Bu hastalar tabii bir miktar tuz alacaklar. Biz normalde tuzsuz, az tuzlu diyet öneriyoruz ama yazın çok yoğun terlemeyle kayıp olacağından dolayı iftardan sahura kadar olan vakit içerisinde günlük en az 2 litresini bölerek dengeli bir şekilde 2 litre suyunu almaları, bir miktar tuzunu almaları yine ölçülü bir şekilde fazla vücudu yüklemeden almalarını tavsiye ediyoruz.
Evet.
Sahurda da çok yerim, beni gün boyunca çok tutar anlayışından vazgeçmeliyiz. Biz sahurda da eğer kahvaltı şeklinde bir sahur yaparsak, biraz lifli gıdalar, yoğurt gibi sağlıklı gıdalarla beslenirsek iftarı, orucumuzu daha rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde tutabiliriz.
Evet, biraz evvel önemli bir noktaya değindiniz. Gerçekten de iftarda peş peşe sigara içebiliyor kişi orucunu açtıktan sonra.
Evet, maalesef.
Peki burada sigaranın yani nasıl örneğin kalp krizi riski var? Sigara damar tıkayıcı değil, o an için nasıl bir etki yapıyor damarlarda?
Sigarayı içtiğiniz zaman 20 dakika boyunca damarlarda vazospazm dediğimiz damarların kasılması meydana geliyor. Bu da kan basıncını artmasına yol açıyor. Hem kalbe ek yük getiriyor hem de kan basıncının artışı ani felce yol açabilir veya başka komplikasyonlara da yol açabilir, kalp krizine yol açabilir. Bu şekilde zararlı etkisi var.
Hı hı. Evet. Peki yine beslenme ile ilgili başka neler, ne gibi tavsiyeleriniz olacaktır?
Beslenme ile ilgili tabii ki sağlıklı gıdalar, yani çok yağlı beslenmeye, şekerli beslenmelere kaçmadan, glisemik indeksi yüksek gıdalara kaçmadan beslenmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü gün içerisinde hem açlıkları artacaktır aksi takdirde, hem de sağlıklarından olacaklardır bu süreç boyunca.
Evet. Evet, bir de kalp hastalıkları içinde kapak hastaları var ki onlar da önemli bir grup.
Mesela kapak hastası kişi, kalp kapakçığı rahatsız olan kişi yine orucunu tutmak istiyorsa ne gibi tavsiyeleriniz var?
Evet, kalp hastaları için çok çok aslında önemli hususlar var. Öncelikle şuradan başlayayım. İleri düzey kapak darlığı olanlara biz tavsiye etmiyoruz. Onların hemodinamileri o kadar hassas ki zaten sıvı elektrolit kaybıyla bunlar bozulabilmekte. O yüzden biz onları tavsiye etmiyoruz ama orta düzeyde kapak hastalıkları olanlar, hafif düzeyde kapak hastalıkları olanlar ilaçlarını aldıkları sürece herhangi bir tutmalarında sakıncaları yok. Protez kapağı olanlar çok dikkat etmeli. Bunlar çok önemli bir kan sulandırıcı ilaç kullanırlar. Varfarin denen ve varfarin metabolizmayla ve tüm besinlerle etkileşebilen bir ilaçtır. Bu nedenle varfarinin düzeyi de kalp kapağının çalışması için hayati önem taşır. Bu nedenle Ramazan'la beraber beslenmede bir takım değişiklikler olacağı için, metabolizmada bir takım değişiklikler olacağı için INR düzeyini takip eder bu hastalar. Bunun için daha yakın takip yaptırmalarını tavsiye ederim. Bir de bu hastalar susuz kalmamaya gayret etmeliler. Çünkü sıvı elektrolit kaybı ile beraber eğer iftar ve sahur arasında bunu yerine koyamazlarsa kanda pıhtılaşmaya eğilim artacaktır. Bu da bu hastalar için çok riskli olacaktır.
Sayın Doktor Füsun Helvacı, verdiğiniz bu güzel ve aydınlatıcı bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sırada kısa bir reklam arası, ardından göz kusurlarının tedavisinde lazerle en son teknoloji, miyop, astigmat ve hipermetrop kusurların tedavilerini konuşacağız birazdan.